Ordu Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Merkezi 2 yılda 3000 analiz gerçekleştirdi.
Ordu il sınırları içinden de olabilir, Ordu il sınırları dışından da olabilir. Firmaların bize isteklerine göre onların örneklerinin sıcaklığa olan dayanıklılıklarını ölçüyoruz.
Tekstürel analiz cihazımız, bu ürünümüz gıda, kimya, eczacılık ürünlerinde bize analiz imkanı sağlamaktadır.
Kromatografi laboratuvarımız. Burada HPLC ve GCMS FID cihazımız var. HPLC yüksek performanslı sıvı kromatografisi cihazımız.
Ordu Üniversitesi bünyesinde teknolojik gelişmeleri sürekli izleyerek laboratuvardaki cihazların günün koşullarına uygun olarak geliştirilmesini sağlamak ve üniversitenin proje yürütme potansiyelini arttırmak, sanayi kuruluşları ve diğer özel ve kamu kuruluşları ile işbirliği yaparak sorunların çözümüne yönelik analiz ve ölçüm sonuçlarını vererek ihtiyaç sahiplerine katkı sağlamak amacıyla 2014 yılında hizmete giren Merkezi Araştırma Laboratuvarı Uygulama ve Araştırma Merkezi, bugüne dek 16'sı Ordu Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Birimine tez projesi, 4'ü araştırma projesi ve 2'si TÜBİTAK projesi olmak üzere toplamda 22 araştırma faaliyetine 3000'i aşan analizle destek sundu.
Ordu Üniversitesi Merkezi Araştırma Laboratuvarı 2014 yılında faaliyete geçmiş laboratuvarlardan birisi. Üniversite kapsamında ve dışarıya sanayi, kamu sektörü olmak üzere farklı farklı hizmetlerde bulunmakta. 2014 yılında hizmet alımı usulüyle cihazların gelmesiyle analize başladık. Ama öncesinde binamızın yapılma aşaması oldu. 5 milyona yakın olan bir TL bazında parayla beraber kurulmuş laboratuvarlardan biri. Şimdi Kalkınma Bakanlığı diye geçen, öncesinde ise Devlet Planlama Teşkilatı diye geçen DPT projeleri kapsamında destek alınmıştır.